Seçim şurada 5 ay kalmadı. 5 ay kalmadı. Kendirli'de sadece değil, bütün çevremizde gece gündüz teşkilata gireceğiz, görev alacağız. Hepimiz koşacağız. Sözü uzatmak istemiyorum. Niçin? Çünkü Genel Başkan Yardımcımız burada, değerli Erbakan Hocamızın özel kalem müdürü. O tabii özel kalem müdürlüğü yaparken ben de 30 senedir genel kurulu üyeliği yaptım hocanın yanında. Onu da söyleyeyim. Yani öyle yok. Öyle yok. 30 sene, tam 30 yıl Genel İdare Kurulu'ndayım. 5 sene Trabzon İl Başkanlığı. 80 ihtilalinde hapis. 80 öncesi var. Önemli değil. Şunu söylüyorum. Rabbim bu yolda son nefesimizi vermeyi nasip etsin. Hepimize nasip etsin. Yolunda yürütsün. Ve son nefeste ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi ahirette Resulullah'ın sancağı altında buradaki kardeşlerimizle bizi buluştur ya Rabbi diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.